Canım ben namazımı kılıyorum ya, beni başkası ne alakadar eder diyorsun öyle mi? Hayır. Bakın demin Mevlana'dan naklettim. Namazını camide cemaatle kılıp da sevabını, mükafatını, ücretini alan bir Müslüman, sokağa çıkar da sokağı da Müslüman değil. Açık saçık bir kadını karşısına dikilir dikilmez şehvetle ona bakarsa bir saniye, bir dakika değil bir saniye bakarsa kırk günlük namazının sevabı gider diyor. Hani sen namazını kıl bir şeye karışma diyordun? Namazın mı kalıyor senin? Bu toplumda namaz kalır mı? Bu sokakta namaz kalır mı? Bu sokakta İslam kalır mı? Bu sokakta iman kalır mı? Zina akıp gidiyor, faiz akıp gidiyor, fuhuş akıp gidiyor, aldatmalar akıp gidiyor, hayatımız akıp gidiyor. Hangi cehenneme gidiyoruz? Sen namazını kıl kimseye karışma diyorsun öyle değil mi? Zavallı insan. Hani senin neslin, hani kızın, hani kadının, hani karın, hani sokağın, hani cadden, hani hayatın, hani devletin, hani hükümetin senin? Bütün bunlar bizim